Bilen Otomotiv Fiat bayisinden herkese merhabalar. Ben Sinan. Hadi gelin yeni Fiat Grande Panda'yı yakından tanıyalım. Yeni Grande Panda, yenilikçi ve benzersiz görünüme sahip tasarım ile geleceği bugüne taşıyor. Şehir içi mobilitede pratik ve güvenilir bir yol arkadaşı olan yeni Grande Panda, göz alıcı, piksel led gündüz farları, önde yer alan logonun arkasında saklı entegre spiral güç kablosu ve benzersiz dış tasarımıyla karşınızda. Aracın etrafına baktığımızda şık panda detayları, geçmişe atıfta bulunan Fiat logosu oldukça dikkat çekiyor. yedi farklı renk seçeneğiyle Grande Panda pozitif enerjiyi size her an hissettirmek için tasarlandı. Grande Panda elektrikli ve hibrit olmak üzere iki farklı seçenek ile ülkemizde satışa sunuluyor. Elektrikli versiyonda W L T P verisi olarak ortalama üç yüz yirmi kilometre menzil sunarken, hibrit olan versiyonunda ise yüz kilometrede ortalama beş litre yakıt tüketimiyle karşımıza çıkıyor. Elektrikli modelimizde üç yüz altmış bir litre bagaj hacmi sunarken, hibrit versiyonunda ise dört yüz on iki litre bagaj hacmi ile karşımıza çıkıyor. İç mekana geçtiğimizde geri dönüştürülmüş malzemelerden üretilen parçalarla doğaya saygımızı gösterirken dış tasarımında fark yaratan yenilikçi tasarım anlayışının iç mekanda da devam ettiğini görüyoruz. Gösterge panelinin etrafını saran çerçeve tasarımı ile Fiat'ın eski fabrikası üzerinde yer alan pistin tarihine atıfta bulunurken piyano black detaylar ve ahşap görünümlü orta konsol oldukça güzel görünüyor. Yeni Grande Panda'nın on inç gösterge paneliyle yol ve sürüş bilgilerini takip ederken on nokta yirmi beş inç dokunmatik ekranlı radyoda en sevdiğiniz müziklerin keyfini çıkarın. Kablosuz CarPlay ve Android Auto ile pozitif enerjiye bağlanın. Geri görüş kamerası ve gelişmiş güvenlik özellikleriyle Grande Panda size ve sevdiklerinize güvenli bir yolculuk sunuyor. Yenilikçi ve göz alıcı tasarım detayları, geri dönüştürülmüş çevre odaklı iç dizayn ve teknolojisiyle pozitif enerji her an yanınızda olmak için sizleri Bilen Otomotiv Showroom'unda bekliyor. Grande Panda'yı yakından tanımak ve test sürüşüne çıkmak için sizleri showroom'umuza bekliyoruz. Başka videoda görüşmek üzere.